Az soru sorabilen, daha da az sorgulayabilen, sistemin istediği yöneltide konuşabilen insanlar üretiliyor. Biz bunlardan olmadığımızdan dolayı bugün teröristiz. Biz bunlardan olmak istemediğimizden dolayı bugün biz falan falan örgüte filan filan örgüte nispet ediliyoruz. Çünkü başka türlü bizleri sorgulayamaz, yargılayamaz. Ben mahkemedeyken hakime söyledim. Bugün laiklik sistemini, bugün bu adalet dediğiniz sarayda, bugün bu salonda olan bütün herkese, yanımda astsubaylar var, karşımda hakim var, önünde katip var. Hepsine sorun. Laiklik sistemi baştan ayağa İslam'la zıttır. Taban tabana zıttır. Bunu bilmeyecek bir şey var mı? Bir Müslüman ise bir kişi bunu bilebilir. Laiklik din ve devletin birbirinden ayrılmasıdır. Allah subhanahu ve teala böyle demiyor. Allah'tan ayrılabilecek hiçbir şey yoktur. Ve huve ala kulli şeyin vekil diyor Allah subhanahu ve teala. Her şey üzerinde vekil olan Allah'tır. Hiçbir şey ondan bağımsız olamaz. Bu devlet olur, bu millet olur, ev olur, iş olur, fark etmez.